Elmasım.
Mister Dörtnal'ı götür bakayım.
Hadi. Adem! Sevgilim! Aa, bırak! Bırak, bırak sevgilimi!
Bırakın, ikiye böleceksiniz beni.
Dur diyor! Hep senin yüzünden! Eşeği kesmeye kalkmasaydım...
Kız yürü, sıyrık!
Erol!
E, buyurun beyefendi, buyurun.
Maşallah.
Ha?
Bunu, ta bunu tanıdın mı?
Nasıl tanımam? Holdingimizin başkanı Mennan beyefendi.
Aferin. Mennan'ın önüne çıplak karı resmi koyacaksın, ortalığı karıştırmaya vakit bulamazsın.
Ha? Vallahi beyefendi yani.
Müjde!
Buyurun.
Erol, telefonu Mithat'ın önüne koyacak. Sen durmadan orospu karı ağzıyla telefon edersin. Oyalansın, işe karışmasın. Mithat zampara geçinir, bilin.
He, beyefendi.
Beni dinle. Latif'in karıdan ödü kopar. Önüne pro koy. Evde içemediği için hemen sarılır. Mennan pro kokusundan ifrit olur. Birbirine düşsünler, işi boş versinler.
Şimdi anlaşılıyor her şey.
E, <laughs> yanlış anlamayın beyefendi.
Viskiyi bol bol daya, sarhoş olsunlar. Şadi Bey yobazın biridir. Ona meyve suyu vereceğim, unutma. Eğlencelik, meşrubat, çay, kahve. Kimse bir şey soracak vakit bulamasın. Öyle değil mi? <laughs> Herkes ciklet çiğnesin. Foyalarımız meydana çıkmasın.
Teşekkür ederiz Adem Bey, bizi aydınlattınız. Erol Bey'in genel müdürlükten affını, Adem Bey'in şirkete genel müdür olmasını teklif ediyorum. Kabul edenler?
Ha?
Kabul edilmiştir. Çalışma arkadaşlarınızı seçersiniz. Başarılar.
En yakın arkadaşım mister Dörtnal. Bu mevkiye onun sayesinde kavuştum. Dörtnal'ın bir resmini çekip Fahri Başkan olarak şirketimizin duvarına asalım.
Bravo, harika, harika, bravo!
Bunlar insan işte mister, gördün mü?
Çekiyorum beyler, gülümseyin.
Not alın, bir. Cikletlerimizin adı mister Dörtnal olarak değiştirilecek.
Bravo! Harika!
Lafı bırak da balon yap bakayım.
Aha böyle, Erol gibi resmi konacak cikletin üzerine bizim misterin.
Çok güzel, çok güzel.
Her şey tamam da şu eşeğin karnındaki elmas ne olacak? Onu konuşalım.
Affedersiniz, eşek değil, mister Dörtnal.
Mister'in karnındaki elmas ne olacak? Onu konuşalım.
Avrupa'dan bir doktor getirelim ameliyat için.
Bıçak vurdurtmam, amcamın yadigarı. Amerika'ya da ayıp olur, aç gözlüymüşüz gibi. Ya.
Ne olacak peki?
Sıçmasını bekleyeceksiniz. Biraz kabız mister. Bugün yarın sıçabilir.
Kim bekleyecek peki başında?
Bir kişi beklerse elması alır kaçar.
İki kişi beklesin.
Biri leğenle kıçında bekler, elmas yere düşüp kırılmasın diye, öteki onu gözler.
Ya ikisi anlaşırlarsa? Bir kişi de kapının dışında dursun.
Uzattınız ama iki kişi yeter.
İlk nöbeti ben tutayım.
Haksızlık olur, kura çekilsin.
Numara yaz kağıtlara, çift çift. İki tane bir, iki tane iki. Kim kimle düşerse.
Bizim de payımız var. <laughs> Ee, Adem Bey damadım olur.
Nişanlım, sevgilim.
En yakın arkadaşım. Bu kadar zahmetini çektik. Söylesene Ademciğim.
Ha kardeşim.
Bu sevgili nişanlım. Gözü benden başkasını görmez. Kayınbaba, adı üstünde hacı. Bir kusuru var, gece yarısı satırla tıraş oluyor. <laughs> Bunlar da en yakın arkadaşlarım. Biri lotaryacı, biri sarhoş. Hakları var. Onları da yaz nöbete.
Canım sevgilim.
Sevgili damadım.
Kendini de yaz. Erol'un zoruyla da olsa az mıncıklatmadın kendini bana.
Hmm. Elmasım! Bana bak!
Artık kavga etmek yok. İkinizi de alırım imam nikahıyla.
Kağıtlar hazır.
Buyurun hanımlar beyler, bok nöbetine. Eşeğin ameliyat edilmesine razı olmamışım. Elmasın tabii yoldan düşmesi bekleniyor. Nisan'ın otuzu olmuş. Yarın Hıdrellez.
Bu Amerikalının eşeği de, Bu Amerikalının eşeği de insanına benziyor. otuz altı saattir sıçmadı. Ambargonun kalkmasından beter oldu bu iş. Ha sıçtı, ha sıçacak.
Biraz zor sıçar. <laughs> Onların haberi yok. Hap yutturdum mistere. <laughs>
<laughs> İyi halt ettin. Olanlar bana oldu. Çay yap, kahve yap, kebap söyle, sigara al, viski al, bulaşıkları yıka. Dün gece sabaha kadar uyutmadılar beni. Hadi siz elmas bekliyorsunuz, benim zorum ne? Çekip gitsem ya?
Elmas falan yok Halil abi.
Nasıl yok?
Yok işte basbaya.
Peki ne bekliyor bunlar? Peki ne bekliyor bunlar?
Bok bekliyorlar. <laughs> Az çektirmediler bana. Biraz da onlar çeksin. İyi yürekli olmak kabahat olmuş, haberimiz yok.
İyi yürek. <laughs> Boş laf. Dostunu düşmanla ayıracaksın. Bu heriflerden ne hayır gelir memlekete?
Kontrola çıkayım bir. Hacı misteri kesmesin gene. <laughs> İşçi yazılacaksın mı fabrikaya? İşçi yazılacaksın mı fabrikaya?
Yazılacağım.
Beni de yazdır istersen.
Salak malak derken herif bizden akıllı çıktı. Ulan aferin Adem.
Ha gayret, ha gayret! Gayret yavrum! Ihın yavrum! Ihın, ıhın, ıhın!
Yaptı mı?
Osurdu eşşoğlu eşek.
Amerikan misterini ha?
Oh, osuruğu bile mis gibi.
Amerikan osuruğu bu hacı amca. <laughs>
Sıçmadı gavurun dölü. Amerikan osuruymuş. Ha ben de bu Amerika'yı bir bok bilirdim. Neredeyse ben altıma yapacağım.
Ee, Hacı efendi, e, sen git, ben beklerim.
Zahmet etme. Şuradan nöbetin bitmesine ne kaldı ki tutarım. O gece kesmeliydim ki ben seni.
Pas, açtım.
On binle açtım.
Benden pas.
Elli bin.
Peki.
Ulan çaylar ne oldu?
Ulan babandır hıyara. Kalk kendin yap çayını. Ben gidiyorum.
Ulan ne oluyor bunlara be?
Sinirlenmeyin beyefendi, ben şimdi demlerim.
Elli bin demiştim.
Lira değil mi söyledikleri?
Elli binin elli liradan farkı yoktur onlar için şekerim.
Bunların hangisi daha zengin?
Mennan Bey'i zannederler ama asıl para Latif'tedir. Hem karıdan ödü kopar, hem de zamparalıktan vazgeçemez. Bak bunu o aldı. İlk sana söylüyorum.
Kaç paraymış?
Hemen o sabah kuyumcuya gösterdim, otuz bin lira verdiler ya.
Yüz binlik bir çek ver, tamam.
Latif Bey'le aynı nöbetteyim ben.
Ee, yahu hala sıçmadı mı bu eşek?
Mister Dörtnal. Eşek dediğini duymasın. Amerikalı bu. İnadından sıçmaz vallahi. Yunanlar tıkamıştır belki de kıçını. <laughs>
Bu salak herif bizimle alay ediyor.
Oturmaktan perişan olduk.
Harika beyefendi, eski Romalılar gibi.
Baban da mı masada yemek yerdi züppe?
Aldın mı?
Hmm, çok kuvvetli zehirdir. Suyuna koyacaksınız. Bir yudum içti mi?
Tamam.
Heh. Adem!
Misteri zehirleyeceksiniz öyle mi?
Benim suçum yok, Allah belamı versin.
Vermiş zaten. Şimdi Latif belasını bulacak. Latif'in ev numarası. Ulan Latif! Misteri zehirleyeceksin ha?
Oo, beylere bak!
Bok nöbeti kimin?
Benim!
Şükran'la beraber.
Eh, buyurun hanımefendi.
Biraz içmez misin Hacı Baba?
Günah kızım, güpegündüz tövbe.
Akşam olsa içeceksin hacı. <laughs>
Latif'in karısı mısın? Beni boş ver canım. Kocana bak. Kocan kafayı çekip karılarla oynaşıyor. He. Nerede mi? İleri teknoloji ürünü kapattı. Şimdi misterin bokunu yedin Latif. <laughs>
Biraz almaz mısınız?
Bilmem ki, hiç içmedim.
Üç saat başka türlü nasıl geçer yavrum?
Hacı babam görürse keser beni.
Ben kestirir miyim seni? Yazık değil mi bu güzelliğe? Hadi yavrum.
İçmezsen nöbetten çıkarım seni hacı.
Hı?
Günahı bana.
Hadi hacıcığım iç, iç bir yudum ha?
Kız yapma, sen günaha sokan adamı vallahi.
Hadi. Hadi hadi, bak, dudaklarımın izi burada bak. Hı? Hı?
Allah'ım sen günah yazma.
Hmm. İnsanın yüreğini yakıyor bu.
Benim de yavrum, benim de.
Müjdenin yüzüğü çok güzel.
O bir şey mi? Sen daha iyilerine layıksın.
Yapma, Adem gelirse...
Gelmeden işimizi bitirmemiz lazım.
Ne işi, yapma!
Adem'e söyleme sakın.
Burada olmaz, sonra.
Ah, sabrım kalmadı yavrum.
Buyurun hanımefendi.
Nerede o rezil?
Rezil ahan şurada.
E,
Aa,
Rezzan!
alçak, namussuz! Allah belanı versin, evet! Yürü! Yürü!
Koşun, rezillik var.
Benim suçum yok, zorla saldırdı.
Herkes anlasın ne mal olduğunu, yürü şimdi karının üstüne ha!
Kız bu ne yaptı içeride?
Baba, vallahi şey...
Boş ver hacı, bir ortak eksildi, sen ona bak. <laughs>
E, mis, misleri zehirlemek istiyordu. Engel olmak istedim. Üstüme saldırdı. Vallahi boğuşuyorduk.
Boş ver, sosyete oldum, fena mı? Alışacaksın artık. Herkes birbiriyle.
Aa, deli! Sahi kızmadın mı bana?
İftihar ettim gülüm. Nişanlım Latif'in şeyiyle sosyeteye girdi.
Canım, ne şekerdin!
Gel bakayım, sosyetik seni. Bok nöbeti kimde?
Bizde, bizde!